Siemens Başak Mağazacılık'tan herkese merhabalar. Tam otomatik kahve makinesinin kutu açılışını gerçekleştireceğiz. iSelect ekran sayesinde sezgisel arayüzü ile kolay kullanım sunan geniş beş inç dokunmatik ekran. aromaSelect özelliği ile üç farklı aroma profili ile kahvenizin aromasını tamamen kişiselleştirin. autoMilk Clean, süt temizleme özelliği sayesinde buharla tam otomatik temizlik ve hijyen sağlar. Siemens coffeeWorld ile tek bir dokunuşla birçok uluslararası özel kahve çeşidini keşfedin. Siemens ürünlerinde bir Başak Mağazacılık markası olan Bastrop kahve çekirdeklerini kullanabilirsiniz.